Selamlar. Geçenlerde İzmir'de 15 yaşında bir kız tahmin edildiğine göre aile baskısından, hatta direkt olarak baba baskısından kaynaklı babasının beylik silahıyla intihar etti. Twitter'da bunun üzerine bir 80 bin tweet atılmıştı en son baktığımda. Belki de daha da artmıştır bu durum. Haliyle böyle sayı çok olunca linç fırsatçıları hemen ortaya atılmış. Kız Kore pop dinleyicisiymiş. Üzülmek veya tepki vermemek yerine iyi olmuş, nasıl olsa Kore fanıymış falan demeye başlamışlar. Birkaç kişi tabii ki. Üzüldüm bu duruma gerçekten. Bazı şeyleri sevmeyebilirsiniz. Bu gayet normaldir. Benim de sevmediğim, katlanamadığım tonla şey var. Ama sırf kişiyi tükettiği bir şeyden kaynaklı da böylesine bir hakarete maruz bırakmazsınız. Sonuçta onu sevenler de kullanıyor interneti. Onun arkadaşları da kullanıyor interneti. Hadi onlar görmesin. Kimse sevmiyor olsun kişiyi. Yine de onun anısına bir hakarettir bu. Sonuçta zalim bir insan değil. Kalkıp şu Alman gibi dünyanın anasını ağlatmadı ya da diğerleri gibi. Sadece bir çocuk. Bir çocuğun ölmesine de bir hakaret etmezsin ya. Bunlar biraz da ilgi açlığı. Yani bu tarz insanların olayı şu benim gördüğüm kadarıyla. Çünkü bize de bunlar yorum atabiliyor. Benim gözlemlediğim kadarıyla sosyal konuda bunlar biraz sorunlu. Belli faktörlerden dolayıdır daha çok. Tipi iticidir, o yüzden dışlanır. Düşünce biçimi diğer insanlara göre farklıdır, o yüzden dışlanır. Ayrı bir alt kültürün içindedir ve gruplaşamıyordur, o yüzden dışlanır. Bakın bütün grubu ona dahil etmiyorum ama mesela animecilerin içinde çok var bu. Kalkıp da şey çıkartmayın yani animeciler böyle konuşuyordur falan diye. Sadece animecilerin bir kısmı dışlandığı için bazıları bu tarz hakaret üzerinden gündeme gelebiliyorlar ya da direkt ergen alt kültürü olabilir. Küfür yemek hoşuna gidiyor olabilir. Var böyle <laughs> insanlar, ruh hastaları. Normal şartlarda kimsenin bunları siklemediği için birileri tarafından ciddiye alınmak için hakaret ediyorlar, küfrediyorlar, sağa sola saldırıyorlar. Bu sayede ben varım diyebiliyorlar. Benim şimdiye kadar gözlemlediğim özetle bu. Ama bu bir yandan da çözülebilir herhalde. Çevrenizde böyle dışlanmış insan görürseniz, durduk yere saldırgan insan görürseniz onlara karşı iyi davranabilirsiniz. Ekstra bir ilgi gösterebilirsiniz. Bütün vaktinizi onlara ayırın demiyorum tabii ki. Dışarıda gördüğünüzde bir selam verin, halin hatırını sorun kısacası. Bu onları yumuşatabilir bana kalırsa. Birçok sorun iyilikle, kibar dille çözülebilir. Bugün biraz da iyi günümdeyim de. Yani bu tarz kişilere nefret kusmak bunlara bir çözüm değil. Hatta zaten istedikleri de budur büyük ihtimalle. Bunun yerine eylem sırasında olmasa bile iyi davranın. Büyük ihtimal onları da hafiften yumuşatabiliriz. Bunu da aslında restorandayken çözdüm ha. Bak koca koca adamlar geliyor. 2 metre kalıplı herif. Görüntüsünden korkuyorsun. Adama hafif bir gülümsüyorsun, birden yumuşuyor. Biri bir şeyden fazla şikayetçi oluyor. Küfretmeye falan başlıyor hatta. Güler yüzle derdini dinliyorsun.
Özrünü diliyorsun işte şikayet mekandansa. İkramını yapıyorsun, birden yumuşuyor. Çok oluyor böyle şeyler. Günlük hayatta da böyledir. Mesela daha önce bir podcast'ta bahsetmiştim ya. Biri üzerime bana saldırmaya yönelik geldiğinde bile ben onu yumuşatmaya çalıştığımda gerçekten siniri gayet azalabiliyor. Yumuşamaya başlıyor. Düşünceleri birden değişebiliyor. Birçok şeyi aslında kibarlıkla çözebiliriz gibi. Bir diğer yandan kızın asıl olayını incelenmesi gerekiyor. Kız daha önceki tweetlerinde babasının ona psikolojik şiddet uyguladığını söylemiş. Bu işte biraz çıkmaza giriyor. Yani şöyle bir şey var. Aile tarafından psikolojik şiddete maruz kalıyor olabilir kişi. Bu durumda devlete gitse, devlet bunu bir sığınma evine yerleştirse o kişinin gelişimi ne kadar iyi olabilir? Yani aileyle bağlantını kopardığında, sırtını dayayacak bir ailen olmadığında hayata nasıl sağlam adımlar atabilirsin? Bu gerçekten büyük bir sorun olabiliyor. Gerek ekonomik gerek manevi olarak ailenin önemi büyük. En basiti aile komple gitmese bile annesi babası ayrı kişilerin yetişmesinde büyük sorunlar olabiliyor. Mesela baba eksikliği çok büyük bir sorun. Şu an yaş 26'ya geldi. Bir bakıyorum bana 17 yaşındaki kız yürümeye çalışıyor. Arada artık devasa bir yaş farkı oluşmuş. Baba eksikliğini benim gibilerle tamamlamaya çalışıyor. Hadi 26 o kadar uç bir örnek olmayabilir. 30-35 yaşındaki kişilerle de tamamlamaya çalışıyorlar. Bir arkadaşım var. Kız zamanında 18'indeyken erkek arkadaşı 37 yaşındaymış. Tabii ki tek şey bu olmayabiliyor. Uyuşturucuya başlıyorlar ya da çok yanlış insanlarla yaşamaya devam ediyorlar. Hayatları iyice mahvolabiliyor. Ha bir de şöyle bir şey var. Depresyon çok moda. Bu 2000'lerin başlarında gotikler vardı mesela. Onlar ayrı depresifti zaten. Onlar direkt depresyon olarak yaşıyorlardı. Şey gibi ele alalım. Ben depresyon değilim. Depresyonun ta kendisiyim gibi düşünelim bunları. Onlar bitti. Alt dalı olarak emolar çıktı. Onlar ayrıydı. Sonra arabeskçiler türedi. Şimdi yeni nesildekiler daha içsel depresyondakiler. Özellikle ergenliğin uç noktalarında bunlar çok yaşanabiliyor. Benim de mesela ergenliğimin bir döneminde 17-18'di sanırım. Bir depresyonum iyi bir yükselmişti. Sonrasında daha çok gelecek kaygısı temelli depresyonlar yaşadıydım. Şunu söyleyebilirim o arkadaşlara, vardır içinizde bundan tonla hatta. Olay çoğunlukla sizde bitiyor. Bakıyorsunuz eğer çözemeyeceğiniz bir şeyse bir doktora görünün derim. İstediğiniz takdirde, istediğiniz durumda bunu aşabilirsiniz birçoğunuz. Bazılarınız gerçekten sert depresyon yaşayabiliyor. Onlarınki gerçekten ilaç tedavisi olabilir, daha farklı yöntemler olabilir. Ama çoğunluğunuz aslında kafanızda biten şeyler. Tabii şu an bunları deyince yine herbokolog oldum ama benimki biraz daha kendi üzerimden tavsiye olarak söyleyeyim yani. Ne yapabilirsiniz? Bulunduğunuz hayatı değiştirebilirsiniz. Çevrenizi değiştirebilirsiniz. Ayrıyeten bedenden ayrıl, kendine doğru bir bak, geçmişine bak, hal ve hareketlerine bak. Kendini tarafsız bir şekilde eleştir. Neyi yanlış yapıyorsun? Nelerin değiştirilebilir? Onlara yönelik çalışmalar yapabilirsin.
Mutsuzsun, neden mutsuzsun? Ona bakabilirsin. Ayrıyeten bu mutsuzlukların bir tetikçisi olabiliyor. Benim bir dönem tetikleyicim şeydi. Dışarıdayken mutlu bir çift görüyorsam bu beni çok üzüyordu. O dönem böyle sert bir ayrılık yaşadıydım. Böyle günüm çok güzel geçerdi ama tatlı bir çift gördüğümde moralmen direkt aşağıya inerdim. Sonraları baktım böyle olmuyor. Onu da düzeltmenin bir yolunu buldum. Şimdi de vardır bir iki tane beni moralmen düşüren şeyler. Bazılarını zaten biliyorsunuz. O düşürebiliyor. Ona da bir çare buluyoruz. Ergenken ne oluyor? Daha çok ilişkiler üzerine. Bu biraz klişedir ama mesela diyelim ki terk edildiniz ya da aşkınıza karşılık bulunmadı. Birkaç yıl sonra diyeceksiniz ki ulan ben buna mı baktım? Benim de var bir tane öyle. Bak lise 2'deydim. Çok saçma bir şekilde bir kıza aşık oldum. Bak kızı size şöyle anlatayım. Şu popüler kızlardan vardır ya, kokoş tayfa mı desem. Hayat amacı sadece süslenmek, tatil yapmak, gezmek, eğlenmek olan. Hani benimle yan yana koysanız alakası olmayan tip. Ama durduk yere, <laughs> durduk yere de demeyeyim, arkadaşların gazlamasıyla kıza aşık olduydum. O dönemde öyle tribe giriyordum ya, bu kız bana niye bakmıyor diye. Şimdilerde bakıyorum mesela o kız gelse gel evlen benimle yiğidom ol falan dese, üstüne para teklif etse kabul etmem. Bakıyorum ulan ben bununla nasıl kendimi bir etmişim, nasıl kendime bunu yakıştırmışım. Daha sonraki ilişkilerimde de böyle oldu. İlklerde diyordum ulan ne mükemmel kadın be, tam benim için yaratılmış, o moddaydım. Şimdi bakıyorum ulan bunun buyu kusurlu, bu sorun, şu sorun. Hatta bir tane vardı, kız felaket zengin. Ben çok zengin insan sevmem mesela. Hani hayatın bazı sertliklerini yememiş oluyorlar. Temiz mi desem artık, aklı havada mı desem, tam ifade edemedim bu durumu. Hiç benlik değil. Ayrıyeten kıza bakıyorum, genel kültürü o kadar iyi değil, zekası o kadar iyi değil. Burçlara fala falan inanırdı, felaket para yatırırdı. Ama o zamanlar şey diyordum, ulan huyu huyuma. Şimdilerde bakıyorum bu kız da gelse dese ki gel yarim ol, <laughs> sultanım ol ya da yiğidom ol. Yine hayır derim. Derim ki yani nasıl yapayım ben bununla? Şimdi bu tarz muhabbetleri yapmayı da sevmiyorum. Çünkü hani internette eline mikrofon olan herkes bu tarz muhabbetleri döndürüyor. Koçluk olarak görmeyin bunu veya işin uzmanıymışım gibi görmeyin. Tamamen ben kendi üzerimden, tecrübelerden konuşuyorum. Yani herkes yaşıyor zaten bunu. İleride siz de yaşayacaksınız. Eğer aileden kaynaklı sorununuz varsa ergenlik döneminizin atlamasını bekleyin. Sonrasında olaylar çok değişebiliyor. Ben de ergenken ailemle sorunlar yaşıyordum. Ama o zamanlar sorunun kaynağını ailem sanardım. Şimdiki gözle bakınca sorunun kaynağının ben olduğumu gördüm. Felaket bir şekilde. O zamanları nasıl affettirsem hiç düşünemiyorum bile. Tabii ki buradaki olay intihar eden kız kardeşimizin olayıyla bir değil tabii ki. Onun yaşadıklarını hiç yaşamamış olabilirim. Ben sadece hani bu genel tanı üzerine konuşuyorum.
İki, değiştiremeyecekseniz zamana bırakın. Evden kaçmayı falan çok uç bir olay olmadıkça tercih etmeyin. Zaten birkaç sene sonra üniversite için gitmiş olacaksınız ya da iş için gitmiş olacaksınız. Gerekirse bağınızı en alta indirirsiniz. Hayatınıza devam edebilirsiniz. Öyle intihar etmek gibi olaylara çok girişmeyin diye düşünüyorum. Zamanında birkaç tane takipçimin intihar ettiğini biliyorum. Çok üzüldüydüm ben onlara. Yani ölsem kimse üzülmez diye düşünmeyin. En basiti ben üzülürüm. Hala o intihar eden takipçilerimin yüzlerini, konuşmalarını iyi hatırlıyorum. Zaman zaman aklıma gelir, üzülürüm kendilerine. Çok büyük depresyondaysanız bana mesaj atabilirsiniz. Belki mesajlarınıza cevap veremeyebilirim ama not alır bir süre sonra burada size açıklayabilirim. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Dertsiz kalmaya çalışın. Öpüyorum hepinizi.